Abdestin fazileti. Abdest, belirli organları usulüne uygun olarak yıkamak ve meshetmek suretiyle yapılan temizliktir. Abdest almanın fazileti ve mesnevi manevi faydaları hakkında sevgili Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Bir Müslüman abdest alırken ellerini yıkayınca elleriyle yaptığı günahları bağışlanır. Yüzünü yıkayınca gözleriyle işlediği günahları, başını meshedince kulaklarıyla dinleyerek işlediği günahları, ayaklarını yıkayınca da ayaklarıyla yürüyerek işlediği günahları bağışlanır. Sizden biri, biri eksiksiz olarak abdest alır. Sonra da eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü derse cennetin sekiz kapısı ona açılır. Girdiğinden girer. Abdestin sağlığımız yönünden pek çok faydaları vardır. Abdest alan bir Müslüman çevresi ve çevresiyle her zaman temas halinde olup kirlenen organlarını sık sık yıkayıp temizler ve böylece pislikten meydana gelen birçok hastalıklardan kendisini korumuş olur. Abdestin farzları. Abdestin farzları dörttür. Birinci, yüzü bir kere yıkamak. İkinci, elleri dirseklerle beraber bir kere yıkamak. Üçüncü, başın dörtte birini meshetmek. Dördüncü, ayakları topuklarla beraber bir kere yıkamak. Bu farzlardan biri eksik olursa abdest sahih değildir.
Burada bir dur. Şimdi abdestin farzı dörttür. Bir, yüzü bir defa yıkamak ya. Yüzü böyle yıkadığın zaman olmuş olmuyor. Bir sınırı var. Alın başlangıcından başlar. İki kulak memesi hizasından çene altına kadar olan yeri yıkamak. Bir defa yıkamak farz. Üç defa sünnet. İki, başın dörtte birini meshetmek. Pardon, iki şey tabii ki. E, elleri dirseklerle beraber yıkamak. Bu dirseklerin üstü var ya, oraya kadar yıkamak farz. Üç, başın dörtte birini meshetmek. Islak elle dört parmağından ne yapıyorsun? Meshediyorsun. Dört de açıkları, ayakları aşık kemikleriyle beraber yıkayacaksınız. Evet. Devam.
Abdestin sünnetleri. Birinci, abdest almaya niyet etmek. İkinci, abdeste Euzu Besmele ile başlamak.